Merhabalar. Bu Şok Market'te satılan toprakları biliyorsunuz hepiniz. 4 liraya satın almıştım. Daha önce de almıştım. Size hangi bitkilerimde kullandığımı göstereceğim. Bu marka ve bu 4 lira çok da uygun fiyatı. Bütün her zaman da geliyor. Ben her zaman Şok Market'te karşılaşıyorum ve alıyorum. Şöyle toprağı göstereyim. Güzel bir toprak. Fena değil. Tabii ki çürüntülerden torf. Zaten üstünde de yazıyor. Çiçek ve süs bitkileri toprağı yazıyor. Öncelikle bu toprağı nasıl kullanıyorum arkadaşlar? Yarı yarıya bahçe toprağıyla karıştırıyorum. Yani bahçe toprağının içerisine biraz daha elimde malzemeler varsa işte perlit, lav taşı vesaire, yoksa hiç önemli değil. Varsa bunları karıştırıyorum. Bir karışım hazırlayıp öyle kullanıyorum. Ama hangi bitkilerimi kullandığımı şimdi söyleyeceğim. Öncelikle size göstereyim istedim. Biraz zenginleştiriyorum ben toprağı. Bahçe toprağı ağırlıklı tamamen. Bunlar böyle elimde kalan perlitler vesaire, biraz zenginleştirdim. Bu şekilde güzelce karıştırıyorum ve bu karışımı öncelikle kesinlikle sukulent ve kaktüslerimi kullanmıyorum. Bakın. Neden? Çünkü bizim bitkilerimiz su tutan toprağı sevmiyorlar. Bu topraklar çok su tutan, hani nem veren topraklar. Bunlar bizim bitkilerimiz için uygun değil. Her bitkinin toprağı ayrıdır. Bizim sukulent ve kaktüslerimiz için biz kendimiz özel karışım hazırlıyoruz. Zaten hepimiz hazırlıyoruz ya da hazır alıyoruz. Toprak karışımı videomu da alta yorumların başına tuttururum. Fakat ben bu toprağı asla sukulent ve kaktüslerime hiç kullanmadım, denemedim de. Deneyen arkadaşlar oldu. Bilmiyorum memnun kaldılar mı? Onlar da yazsınlar memnun kaldılarsa. Ama hiçbir şekilde kullanmadım. Böyle güzel bir toprak ama nem seven, daha hani su seven bitkiler için biberlerimi, daha bir sürü biber fidem var. Beraber dikmiştik biliyorsunuz. Biberlerimi bu toprağın içerisine diktim. Ama dediğim gibi bakın bahçe toprağıyla karışık. Yani tek başına dikmedim. Zengin bir içerik oluşturdum. Sardunyalarımı diktim. Zaten 2 tane sardunyam var. Bakın ne kadar toparlandılar. Saksı değişiminden sonra bir miktar biliyorsunuz bütün bitkiler yapraklarını salar. Özellikle sardunyalar. Ama hemen toparlandılar. Yine bu toprağın içerisinde fakat bahçe toprağıyla karışık. Biberlerim, domateslerim, bakın bir tanesi kızarmaya başladı kuzum benim.
Bunda da yine çok ağırlıklı bahçe toprağı ve bu torfu karıştırdım dostlar. Bu toprağı karıştırdım. Güzel bir karışım oldu. Bahçe toprağını yumuşatmak için, bahçe toprağını zenginleştirmek için harika bence. Ben bu anlamda memnun kaldım. Ürünleri aldıkça da saksıda yetiştirdiğimiz için tabii ki. Ürünleri aldıkça da zaten sizinle paylaşırım ama çok memnun kaldım. Bahçe toprağıyla karıştırdığım için de dediğim gibi daha zengin oldu. Daha güzel bir içerik oldu. Havalı oldu. Çünkü tek başına kullanımda ne kadar su tutar, ne kadar nem tutar bilmiyorum. Aynı zamanda kesinlikle salon bitkilerimi kullanmadım. Onu söyleyeyim. Biliyorsunuz birkaç tane salon bitkisi diktim. Onları kullanmadım. Çünkü aşırı nem ve aşırı havasız ortamda her toprakta olduğu gibi bu toprakta da sinek, böcek vesaire yapar. Bunu göz önünde bulundurun. Yani bir bahçe toprağı bile aşırı nemsiz, güneşsiz ortamlarda kesinlikle böceklenme, sineklenme, o siyah siyah minik böcekler vesaire yapabilir. Bu yüzden iç mekanda kullanmıyorum ben. İç mekanda kullanmayacağım da. Benimkiler zaten biliyorsunuz hepsi dış mekanda. Bol güneş, bol rüzgar, fırtına, her şey var. Bu yüzden de herhangi bir sineklenme olmadı. Bir ay oldu neredeyse. Kesinlikle bir böcek, sinek, herhangi bir kötü duruma rastlamadım. Ama iç mekanda olsaydı çok su tuttuğu için toprağım muhtemel tabii ki olacaktı. Çünkü normal bahçe toprağına bile dikseniz içerisine yanmış hayvan gübresi katıyoruz vesaire. Bunların içerisinde çeşitli bakteriler olabiliyor. Zaten hava almayan toprak demek sinek böcek demektir. Hangi toprak olursa olsun fark etmez. Bu yüzden de salon bitkilerimin şu anda havasız ortamda hani olabileceğini düşünerek denemediğim için de kullanmadım. Ama ileride kullanıp yine size bilgi veririm. Fakat yine tek başına kullanmam. Büyük ihtimal yine bahçe toprağıyla karıştırırım. Bahçe toprağını nereden alıyorum? Normal ki inip aşağıya arsamızdan alıyorum arkadaşlar. Bazı arkadaşlarımız soruyor bahçe toprağını. Hani keşke böyle güzel humuslu topraklar bulabilsek ve alabilsek. Ama maalesef bizim bahçenin de toprağı çok kaliteli değil. Bu şekilde kaliteli hale getiriyorum. En azından yumuşatıyorum. Ben beğendim. Fiyatı da çok uygun. Dediğim şartlarda hani alta yazan arkadaşlarımız olacak şimdi sukulent ve kaktüslerime kullanabilir miyim diye. Ben kullanmadım. Bizim bitkilerimiz aşırı nemden, havasız ortamdan hoşlanmıyor. Kullanmadığım için de tavsiye edemem. Denemeniz ve gözlemlemeniz gerekiyor. Ben böyle bir gözlem yapmayacağım. Çünkü ben toprağımı zaten kendim hazırlıyorum. Bütün sukulent ve kaktüslerimi de zaten biliyorsunuz. Çok sağlıklılar. Kendi karışımımda oldukları için de çok mutlular. Toprağım da çok geçirgen.
Çünkü biliyorsunuz her sulamada toprağa suyu verdiğimde alttan direkt su çıkıyor. Ama tabii ki bu bahçe topraklarında vesaire hemen direkt su çıkmıyor. Toprak suyu tamamen bünyesinde tutuyor. Ve tuttuğu için de bizim bitkilerimiz için uygun değil. Yani sukulent ve kaktüslerimiz için uygun değil. Ama biberleriniz, sardunyalarınız, aslında bahçe bitkileriniz, mevsimlik bitkileriniz, domates, saksıda ne yetiştiriyorsanız, soğan, her şeyi dikebilirsiniz. Bu anlamda çok güzel bir toprak olduğuna inandım. Ben gözlemledim. Aynı zamanda soğan da diktim. Onları da size göstereceğim. Yine bu toprakla hazırladığım karışıma diktim soğanlarımı da. Bizim bahçemiz olmadığı için mecburen böyle saksılarda işte alternatifler arıyoruz. Alternatif olarak güzel bir ürün. Bahçe toprağına karıştırmak için harika. Sade kullanabilirsiniz. Ben kullanmadım. Çoğaltmış oldum. Toprağı havalandırmış oldum. Fena değil. Yani kullanan birçok arkadaşım da dediğim şartlarda, dediğim bitkileri kullanan arkadaşlarım da zaten memnun. Ben de memnun kaldım. Ama sukulentlerimi riske atmam, kaktüslerimi riske atmam. Bizim topraklarımızın su tutmaması gerekiyor. Su tutmayacağı için de biz farklı malzemeler kullanıyoruz. Kokopit gibi, ponza taşı gibi, lav kırığı gibi. Biz zaten zengin bir içerik hazırlıyoruz. Ama sardunyalarım çok mutlu oldular. Toparlandılar artık. Yavaş yavaş bazı tomurcukları kestim. Bazı süzülen yaprakları saksı değişimi yaptığı için kestim. Bakımlarını yaptım. Artık mutlu mesut büyüyecekler. Domateslerim de güzel oldu. Fena olmadı. Onlara da biberlerim de yavaş yavaş, diğer saksılar da daha büyükler. Taşıyamadım <laughs> buraya kadar. Onlar da gayet güzel gelişiyorlar. Bahçe toprağımı zenginleştirmek için iyi oldu. Çünkü benim bahçe toprağım gerçekten çok iyi değil. Çok sert bir toprak, çamurlaşıyor. Ama bu toprağı karıştırdığımda çamurlaşmayı engellemiş oldum dostlar. Siz de deneyin, kullanın. Soğan dikin, maydanoz dikin, sardunyalarınızı dikin. Ama dediğim gibi salonda denemedim. Sukulent ve kaktüslerimi de denemeyi düşünmüyorum. Havasız ortamda hiçbir toprak zaten güzel olmaz, güzel ürün vermez. Bu yüzden daha havalı alanlarda sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum dikseniz bile. Ama sukulent ve kaktüslerinizi dikmeyin. Bizim toprağımız ayrı çünkü. Benim deneyimim bu kadar dostlar. Sizinle paylaşmak istedim. Çünkü çok da soruluyordu zaten. Ben de kullanmaya başlamıştım. Hala da satılıyor. Bu yüzden de deneyebilirsiniz evdeki bitkilerinizi. Hepinize sevgiler.